Atmama sorunu yapacağım. Çok kolay arkadaşlar. Ben şey yaptım, eskiden atıyordu. Yanlış yapmışım aslında.
Kasma beni yeter.
Nasıl biliyorsunuz mu? Şöyle göstereyim. Google'a giriyorsunuz. Dur. Yeni sayfa açayım. Oradan GTA San Andreas APK yazıyorsunuz. Buna giriyorsunuz. Şunu indiriyorsunuz. Şu.
Oğlum yeter yeter. Yeter diyorum sana. Daha devam ediyor. Yeter ya, telefonu elden çıkart oğlum.
Sonra
Ya burada söyledi ya, telefonlara bağlı olan kişiler uzmana görünmeleri lazımmış.
işte buna basıyorsunuz.
Telefona bağlı olan kişiler uzmana görünmeleri lazım.
Ha, basmayın. Bu kötü. Onda atıyor. Sonra buna tıkladığınızda şuraya tıklayın. Şu. Sonra buna tıklayın. Sonra aşağı inin. Şunlara basmayın. Bunlara basmayın. Tek şuna basın. Şu öndeki. Şu. Buna tek basın. Buna basın. Bunlara basmayın. Bunlar kötü. Sonra işte onu indiriyorsunuz. Bunu da indiriyorsunuz. Şöyle 8 saniye bekliyorsunuz. Hiçbir yere basmadan 8 saniye bekliyorsunuz. Şarjım da kötü. Bu arada yayını çok kötü unutuyorum. Ama söz yarın çekeceğim. Yarın gece çekerim ya. Tamam işte sonra buraya tıklıyorsunuz. Hiçbir tıklamadan şuraya tıklıyorsunuz, indirme yeri. Sonra şu beyaza basıyorsunuz, o kadar işte. İniyor, oynayın. Tavsiye ederim, hatta biraz gireyim oynayayım sizin için. Şöyle. Tabii ben bütün görev hilesini kurmuştum. Şöyle beyazı basıyoruz. Oyna diyoruz. Tabii ben şey yapmıştım.
Gitsin. Hadi. Bakın. Giydim. Nasıl? Karakterin tipi işte burada. Bakın, bütün silahlar var. Tabi bakın ben grafikleri şöyle yaptım. Max yaptım. Şuraya gidip bakın Max. Burada hard zaten. Öyle yap. Ya da şu mor çete var ya. Bunları görmek zorundayım herhalde. Harita şu kadar kocaman. Bak şuna bu şu mor çetede halletsek var ya. Efsane olur. Tabi şurada güzel kıyafetçi var işaretlediğim yerde. Orası çok güzel. Kesinlikle, kesinlikle diyorum oraya gidin. Oraya gidin, tamam mı? Güzel kıyafetler var. Sonra tek tek bakın hepsine. Benim aynısını bulursunuz. Bu arada arkadaşlar San Andreas'ta Denizli'de görmüştüm bunu. Şöyle San Andreas'ta buraya gelince şöyle yapınca gördünüz mü? Orası patlıyor. Ve orası yanıyor. Bir de buraya bakın. Bak buraya yanmıyor. Ama tek buraya yanıyor. Yani burada bug var. Bak şu molotof da aynı öyle. Ama molotof at. Hadi atayım. Bakın. Gördünüz mü? Yok oldu. Bak bir daha atıyorum. Gördünüz mü? Aşağı gidiyor. Ayakkabım da kırmızı bu arada bakın. Neyse umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yayın çekeceğim. Mutlaka yayınıma gelin gece. Çık. Ve girmeyeceğim. Evet. Hepinizi yayınıma bekliyorum. Nimo TV'den. Şöyle çıkayım, hatta onu da göstereyim. Şurada.
Şurada Nimo TV. Şu kare yapayım. Şu. Onu indirin. Yayınıma bekliyorum. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay. Hepinizi yayınıma beklerim. Öptüm.